Evet, ilerliyoruz.
Aziz Atatürk, Manisa Gazeteciler Cemiyeti olarak manevi huzurunuzda bulunmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bizlere armağan ettiğiniz Cumhuriyet'in ışığında basın olarak üstlendiğimiz sorumluluğun bilincindeyiz. Düşünceleriniz, öngörüleriniz ve devrimleriniz yalnızca milletimize değil tüm insanlığa örnek olmuştur. Basın milletin müşterek sesidir sözünden ilham alarak özgür ve tarafsız habercilik anlayışıyla görevimizi yerine getirmeye içinde bulunduğumuz zor şartlara rağmen devam ediyoruz. Toplumu aydınlatma ve halkı doğru bilgilendirme ilkesine olan bağlılığımız sarsılmazdır. Hedef gösterdiğiniz çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak için yılmadan çalışacağımıza ve emanetinize sahip çıkacağımıza söz veriyoruz. Ruhunuz şad olsun.